Tabii AK Parti olarak biz milletin sesine duyarlı ve...
Ocak 2024 döneminde emekli maaşı zammı %11,68'lik ek zamla %49,25'e yükseldi. En düşük emekli maaşı 10 bin liraya yükseldi. Emekli ikramiyesi de 3 bin lira oldu. Son olarak banka promosyonu %166 artışla 8-12 bin lira bandına yükseldi. Öte yandan emeklilerin giderlerini azaltıcı ve gelirlerini artıracak yeni düzenlemeler geliyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammet Emin Akbaşoğlu katıldığı bir programda konuya ilişkin konuştu.
Tabii ki özellikle emeklilerimizin bir takım talepleri var. Biz bu taleplere duyarlıyız ve o talepleri inşallah karşılayacak adımları da mutlaka atacağız. Şimdi Çalışma Bakanlığımız kendi bünyesinde şu anda bu çalışmaları yapıyor. Maliye Bakanlığımız da tabii ki çalışmaları yapıyor. Ancak milletvekili arkadaşlarımızın hepsi seçim bölgesinde ve sahada. Muhtemelen 16 Nisan'da biz meclisimizi tekrar inşallah toplayacağız ve ondan sonra da yolumuza yürümeye devam edeceğiz. Ama mutlaka Haziran sonu Temmuz başı itibariyle zaten memurlarımızla, emeklilerimizle ilgili düzenleme önümüze gelecek.
Akbaşoğlu emeklilere yönelik düzenlemeler için Cumhurbaşkanımızı dikkatle dinleyelim dedi.
Çalışanlarımızın, emeklilerimizin durumunu daha da iyileştirecek adımları atmaya devam edeceğiz. Emeklilerimiz müsterih olsun. Bu konudaki talepleri bütün milletvekili arkadaşlarımız tarafından değerlendiriliyor. Bizim yetkili kurullarımıza da bu konuda gerekli görüşmeler yapılıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten bu mesajları bütün kamuoyuyla paylaşıyor. İnanıyorum ki Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de bu sefer...